Kartal Bey, muhasebe ihale teminatı için gerekli olan miktarı bankadan çekmiş. Ancak saat 5'i geçtiği için.
Bugün cuma daha. Sorun yok. Neyse kasaya koyalım.
Pardon, bir imza vardı da. Ama ben yine tabii zamanlama konusunda mükemmelim. Sonra geleyim.
Figen bana avukatımı bağla hemen.
Ne oldu?
Türkan'la boşanacağım.
Neden fikrinizi değiştirdiniz?
Türkan'la aile olmak ihtimaldi evet. Ama olmadı.
Türkan'ı özgür bırakmaya karar verdiniz demek.
Hayır, Türkan umurumda bile değil. Bundan sonra ne yüzünü görmek istiyorum ne de adını duymak. Benim tek derdim Defne. Onu annesiz bırakmak istemiyorum. Buna alet olmayacağım.
Seni çok seviyorum canım annem. Anneciğim!
Annem, meleğim. Ne yaptınız kızım?
Hiç. Oyun oynadık hep.
Babacığım, ne yaptınız bakalım?
Kiraz, hadi sen de gel.
Derya, anca bitti işim, şimdi eve geldim. Arayamadım seni.
Ne işin vardı? Bugün hastane randevun yoktu bildiğim kadarıyla.
Ay Derya, vallahi hiç sorguya çekecek halim yok şu an benim. Sen niye aradın onu söyle.
Aradığımda açsaydın söylerdim dönüş. Şimdi bir anlamı yok.
Derya, vallahi hiç kapris çekecek halim yok şu an.
Kapris falan yapmıyorum. Görüşmemiz lazım.
Olur, tamam.
Tabii yarın işin yoksa.
Olur. Yarın gün içinde saat konuşalım o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Heh, halacığım.
Mis gibi kokmuş ev, ziyafet mi var akşam?
Yemeğe misafirimiz var canım.
Aa, kim?
Baba,
Dönüş.
annemin hırkasını mı kaldırıyorsun?
Misafir gelecekti kızım.
5 senede bu eve çok misafir geldi gitti baba. Gelecek olanın özelliği ne de annemin hırkasını kaldırıyorsun?
Yıllardır kendime acı vericesine gözümün önünde onu tutmak.
Tamam baba. Bana açıklama yapmak zorunda değilsin.
Hı? Dönüş.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.